Melek olmuşlardır Allahu Teala.
Yazıktır bebelere, gün yüzü görmemişlerdir.
Oy oy oy! Oy anam oy! Oy yavrum bizi! Canı canı canı! Oy bebem, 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 bebem! Anam anam! Oy ciğerim ciğerim ciğerim! Oy canı canı! Oy anam anam anam! Yaktın bizi! Oy yaktın canım! Anam benim anam! Ay canım canım!
Allah nurunu üstümüze yağdırmıştır.
Meleklerini ağamızın köyünden seçmiştir.
Bebeler hastalanıp kırmızı kırmızı olup ölmektedirler.
Kalbini serin tut ya Merdan.
Nerede kaldın? Ateşe bak. Horozu getir gelin, horozu. Gelin!
Horozu niye kesiyorsun ana?
Mübarektir.
Yarım horozdur. Nuh peygamberin gemisinden kalmış. Gitmiş oğlu Hazreti Yuşa'ya. Ya Hazreti Yuşa, ben bir insanoğluyum. Sen bana azatlık ver. Kendime 4 cariye alacağım.
Yarım horoz mu?
Yarım horoz. Al şu bıçağı. Hazreti Yuşa demiş babama asi olan bana da olur. Tut şu bıçağı. Demiş ben seni babama ve Allah'a kurban edeyim de gör. Sıkı tut Ömer. Ben tekbir getirince de kes.
Ben mi keseceğim?
Allah'a kurban et onu. İyi tut. Bırakma. İyi tut. Allah'ım Ömer'ime kuvvet ver. Soyumuzu çoğalt. Muhtardır diye kaçtım. Bir Ömer'im kaldı bana. Bir o kalmıştır. Adam belledim, muhtar belledim. Ne bilirdim adam olmadığını. Ömer muhtar olacak. Din alimi olacak. Soyumun güzelliği olacak.
Benim karım mısın?
Altına işemiş bu. Kalk üstünü değiş, işemişsin.
Ben mi? Ben işemedim. Bana işedin diyor ana.
Ne? Hem gelin yatağına işe hem oğlanın üstüne at! Senin sidikli soyundan mı o? Yalancı, iftiracı! Asıl sidikli sensin! Sen oğluma nasıl iftira edersin? Ha?
Bana vurma, bana vurma. Benim yazım. Benim yazım.
Senin yazına olmuş bir de beğenmezsin! Ne gelinlik yaparsın oğluma ne bir şey! Bir de bize söz edersin! Muhtar nasıl muhtarsın? Al soyuna küfreden gelini! Başım nara yanmıştı! Ah oğlum Beşir, ah yazım!
Ana, anam aç kapıyı. Kızını aç kapıyı. Güzel anam aç kapıyı ne olur. Aç ana, ben gelmişim.
Korkmayasın gelin. Senin yazın bunca kara değildir. Seni düşünürüm, bilesin Hazal gelin. Seni beklerim.
Bir daha gidersen bu kapıdan ölün girer, bilesin. Miro demiştir oğluna bel büyüsü yaptır diye. Ömer evimizin direğidir. Bu kıza sahip çıkması gerekir. Ömer'e zürriyet gereklidir. Ömer şeyh olunca ta Süleyman ülkesinden armağanlar gelecektir.
Aç tavuk düşünde darı görürmüş. Ana sen delirmişsin. Biz de ağanın şeyhin kulu değil miyiz? Bizden ne şeyh olur, ne de ağa.
Sen kız aklında ne bilirmişsin bu işleri? Büyücü Hayze bunu çağırmalıyım. Bel büyüsü yapsın oğluma.
Parmak kadar çocuğun zürriyeti mi olurmuş?
Sen bunları nereden bilirmişsin? Ergen kız ne bilirmiş bunları? Yoksa saklı gizli kara mı çalarsın yüzümüze, namusumuza söz mü getirirsin? Koca muhtarın namusu gitmiş midir?
Ağzından bir Ömer çıkar. Başlık parası az diye vermediniz beni, düşünmediniz.
Sus, gir içeri.
Kurda can veren Allah beni de gün görsün diye yaratmadı mı? Ben de kısmetimi beklerim. Senin aklına geldi mi kızın feşo var diye, onun da gönlü var diye!
Misafirin yatağını erken yap Hazal.
Kendine kıyanın cenaze namazını kılmak caiz değildir. Hemen gömsünler.
Muratlarına eremeyen kızlar yazmalarını hep ağaca mı bağlarlar? Bağlayıp da canlarına mı kıyarlar?
Evlerinin önü kavak, oy oy sevdim oy.